Disney Rönesans döneminden çıkmış en büyük animasyon filmi olarak kabul edilen bu klasik birçok hayranın kalbinde taht kurmuş durumda. Üstelik yakın zamanlarda sinemalara ikinci live action filmi de geliyor. Ama durun, sizin için bu malum kısımları atlayalım. Çünkü asıl büyülü anlar bu video sayesinde başlayacak. Kanalda çektiğim tüm Aslan Kral videoları ve yorumları bizi orijinal animasyon filme ve özellikle de hayranların ürettiği teorilere geri yöneltti. Ayrıca bugün sıradan teorilerden bahsetmeyeceğiz. Aslan Kral'ı bir daha asla aynı gözle izleyemeyeceğiniz karanlık ve ürpertici teorilere dalacağız. Hadi şu işin başlangıcını basit bir teoriyle yapalım.
Pekala, örümcek yutma şampiyonu kim?
Yine Simba.
Çekirge çiğneme?
Simba.
Solucan yeme?
Simba.
Kurt yutma?
Yine Simba.
Salyangoz yeme?
Film boyunca fark ettiğimiz gibi gurur topraklarında yaban domuzu görmek gerçekten de çok nadir. Hani öyle her köşe başında görmüyoruz. Simba daha genç, avlanmayı yeni yeni öğreniyor. Muhtemelen daha önce hiç yaban domuzu görmedi. Ya da babası ona bunlar yenir mi yenmez mi konusunda hiçbir bilgi vermedi. Peki niye böyle saçma bir bilgiye ihtiyaç duysun ki diyebilirsiniz. Ancak öyle bir bilgiye ihtiyacı var. Çünkü Mufasa'nın oğluna hangi hayvanların yemeğe uygun olduğunu, hangisinin uygun olmadığını öğrettiğini çok kez gördük. Bu bile başlı başına ürpertici değil mi? Yani düşünsenize, Mufasa kimlere akşam yemeği menüsüne koyacağına karar veren kişi. O yüzden Simba'ya yenilebilir olan hayvanları öğretmesi gerekiyor. Ve biz bunu antiloplarla ilgili bir sahnede özellikle görebiliyoruz.
Tüm canlılara saygı duymalısın. Yavaş yürüyen karıncadan zıplayan antilopa kadar.
Ama biz antilopları yiyoruz ya.
Simba, Timon ve Pumba ile tanıştığında zaten etobur olduğunun farkında. Ama işin komik yanı başka memelileri yeme fikrinin bu ikiliyi rahatsız edeceğinin aklının ucundan bile geçmiyor. Yani hiç çekinmeden başka canlıları mideye indirmekten bahsedip duruyor. Sanki ortada büyük bir mesele yokmuş gibi.
O kadar açım ki bütün bir zebrayı yiyebilirim.
Taze zebramız kalmamış.
Antilop var mı?
Simba'nın kafasında Timon ve Pumba birer öğün bile değil. Çünkü babası ona bunlar da yenir dememiş. Ama işler başka türlü gitseydi Simba onları çoktan mideye indirmiş olurdu. Sonuçta hayatın döngüsü bu. Ormanda dost, masada post.
Biraz daha kibar ol yumurcak. Çünkü şu anda çok büyük bir tehlikenin içindeyiz.
Şimdi göreceğiniz teori de Reddit kullanıcısı Compost'un iddialı düşüncelerinden. Ona göre Zazu, yani Kral Mufasa'nın sadık danışmanı olan o meşhur Boynuz Gaga aslında Scar tarafından gizli işler çeviren bir hain. Şimdi bunu bir durup düşünelim. Kanıtlar nerede? Öncelikle motivasyona bakmamız lazım. Zazu'nun hem Mufasa hem de Simba tarafından hor görüldüğünü fark etmemek çok zor değil. Krallığın geri kalanı da ona pek saygı göstermiyor. Kral olmak için sabırsızlanıyorum şarkısında Zazu'nun üstüne bile basılıyor, eziliyor, resmen üzerine oturuluyor ve krallığın tüm hayvanları ona burun kıvırıyor. Bu aslında Zazu'nun sahip olduğu yüksek statüye rağmen gerçekleşiyor. Hatta bu statü diğer karakterler tarafından da biliniyor.
Zazu'nun gözünden bakarsak Mufasa ona sürekli kötü davranıyor ve aynı şekilde davranması için şımarık ve kibirli oğlu Simba'yı yetiştiriyor. Mufasa avlanma dersinde Zazu'yu resmen bir piyon gibi kullanarak Simba'ya işte böyle saldırılır dersi veriyor.
Arkanı döner misin?
Hemen efendim. Ne oluyor?
Bir avlanma dersi.
Aa, çok iyi avlanmak. Avlanmak mı? Yok, hayır efendim, ciddi olamazsınız. Ama...
Zazu Simba ile ilgili yaşadığı problemleri birkaç defa açıkça dile getiriyor. Hatta doğrudan ifade ediyor. Simba kral olduğunda Zazu'yu danışmanlıktan tamamen kovmayı düşündüğünü bile üstü kapalı bir şekilde dile getiriyor. Bu teoriye göre Zazu'nun ihaneti oldukça anlamlı bir hal alır. Kendi çıkarları uğruna mı yoksa kibirli, şımarık bir çocuğun krallığın başına geçmemesi gerektiğini düşündüğünden mi orası net değil. Zazu ve Scar ilk kez Simba'nın bebek olduğu dönemde karşı karşıya geliyor. O sırada Zazu hala Mufasa'ya sadık ve onun çıkarları doğrultusunda hareket ediyor. Ancak Simba büyüdükçe Zazu giderek daha da rahatsız oluyor ve Scar'ın taht için daha uygun bir varis olduğuna inanmaya başlıyor. Simba ve Nala sırtlanlar tarafından tuzağa çekildiğinde Simba Zazu'yu kovmaya ima ediyor. Ve bu Zazu'nun zaten kafasında oluşmuş olan Simba'nın mutlaka ortadan kaldırması gerektiği düşüncesini güçlendiriyor. Ve Zazu Scar'ın hain planlarına bilmeden de olsa katkıda bulunuyor. Plan başarısız olmasına rağmen Zazu'nun ihaneti açığa çıkmaz. Scar ve sırtlanlar belki de onun gizli bir müttefik olduğunu bildiklerinden dolayı ona pek de zarar vermezler. Ancak en önemli ayrıntı şu: Zazu Simba'nın ortadan kaldırılmasını yalnızca onun kötü bir kral olacağından korktuğu için istiyordu. Mufasa'yı öldürmek hiçbir zaman planın bir parçası değildi. Scar bu gerçeği ondan gizlemişti. Asıl kanıt ise Scar Mufasa'ya Simba'nın bir izdihamda sıkıştığını söylediğinde ortaya çıkıyor. Zazu Scar'ın planının yalnızca Simba'yı değil Mufasa'yı da öldürmek olduğunu fark ediyor. Panikle yardım çağırmaya giderken Scar onu bayıltıyor ve ihaneti gizli kalmaya devam ediyor. Şimdi gelelim asıl meseleye. Eğer Zazu masum olsaydı neden Scar'ın onu bayılttığını kimseye söylemedi? Neden Scar'ın onu bayıltmasını şüpheli bulmadı? Ve neden sonrasında hiç konuşmadı? Çünkü Zazu'nun bir parmağı var. Yani bölgede kalan dişi aslanlara Scar beni bayılttı ve ardından onları öldürdü diyebilirdi. Ancak demedi. Çünkü bu işte Zazu'nun da bir parmağı vardı. Ve Scar Zazu'nun kirli çamaşırlarını biliyordu. İşte bu yüzden Zazu'yu kafese tıktılar. Ama durun, bu teoride daha fazlası da var. Biliyorsunuz ki Aslan Kral'ın Hamlet'ten ilham aldığı bilinen bir gerçek. Şahsen ben Hamlet'i pek okumadım. Yani en azından okudum desem yalan olur. Ama Aslan Kral ve Hamlet'te babalarının ölümüyle yüzleşen prensler, katil amcalar, baba hayaletleri, sürgünler ve intikam var. Simba Hamlet, Scar Claudius, Mufasa Kral Hamlet, Nala Ophelia, peki Zazu Hamlet'te kime denk düşüyor derseniz Polonius'a. Hamlet'te Polonius, Claudius'la işbirliği yapıp Hamlet'i gözetliyor çünkü krallığın geleceği hakkında endişeleniyor. Eğer Zazu Hamlet'teki Polonius'a ayna tutuyorsa elimizde kesinlikle suçlu bir kuş var dostlarım.
Çok yaşa kral.
Scar'ın keyfine bakıp Zazu'yu zorla şarkı söylettiği sahneye geri dönecek olursak az önceki teorimizde de dediğimiz gibi bu yine Hamlet'e bir gönderme. Birçok insan bu kafatasının aslında bir aslana ait olduğunu ve bunun Scar'ın bir aslanı mideye indirdiğini ima ettiğini söylüyor. Scar'ın kötü yönetimi yüzünden açlık baş göstermişken bu teori de aslında mantıklı. Ama yine de yamyamlık gerçekten bu seride var mı? Bir Disney filmi için bayağı karanlık işler dönüyor yani. Tabii bu kafatası başka bir türe de ait olabilir. Ya da hadi diyelim bir aslana ait. Bu Scar'ın onu yediği anlamına gelmiyor. Belki Mufasa'nın kafatasıdır ve Scar onu bir ödül gibi saklıyordur. Yani tamam, bu daha da karanlık oldu.
Ah! Hey! Niye yaptın bunu?
Ne önemi var? Geçmişte kaldı. <laughs>
Reddit kullanıcısı Serevon Trap'e göre Simba ve Nala üvey kardeş ya da kuzen olabilir. Çünkü Nala'nın babası ya Mufasa ya da Scar olmalı. Neden mi? Şöyle söyleyeyim. Doğada aslanlar iki erkek aslandan oluşan koalisyonlar kurarlar ve bu koalisyonun etrafında birçok dişi aslan olur. Aslan Kral'da da gördüğümüz tam olarak bu. Çünkü Simba dışında başka bir erkek aslanın gururda bulunmuyor. Yani burada tüm yavrular ya da Scar'a ait olmalı. Bu da Simba ve Nala'nın ya üvey kardeş ya da kuzen olduğu anlamına geliyor. Ama durun. Sonuçta bu bir çizgi film. Her şey doğadaki gerçeklerle birebir kıyaslanamaz. Mesela aslanlar konuşamaz. Ama farz edelim ki teorilerimizi tamamen doğaya dayandırdık. O zaman Scar'ın gururun lideri olduğu dönemde dişi aslanlara hamile bırakması muhtemeldi. Ve jenerik akıp bittiğinde Simba Scar'ın tüm yavrularını yok etmiş olabilir. Çünkü doğada bir aslan yeni bir bölgeyi ele geçirdiğinde ilk işi genelde bu oluyor. Yani işler doğaya göre yürüseydi gerçekten bir vahşet yaşanırdı. Ama tabii bu bir çizgi film.
Kral olarak bu dengeyi anlamalı ve tüm canlılara saygı duymalısın.
Biliyorum biraz tartışmalı olacak ama bu teori zaten uzun zamandır ortalıkta dolanıyor. Şimdi Mufasa doğru düzgün bir kral gibi görünebilir. Sonuçta adı bile Swahili dilinde kral demek. Ama Mufasa'nın krallığına bir bakmamız lazım. En tepedeki kedi topluluğu alttaki canlıları yiyor. Şahsen ben vejetaryen biri değilim. Güzel bir et severim ancak bu biraz acımasız bir davranış. Üstelik onları yiyip yutuyorlar. Sonra da onların seni buna rağmen sevmelerini bekliyorsun. Yaşam döngüsü diye ortalıkta dolanan o şirin şarkı aslında herkesi kendilerini yedirmeleri gerektiğine inandıran bir propaganda. Yani ölü bedenler çim olacak, canlılar çimleri yiyecek, biz de canlıları yiyeceğiz. Mantık bu. Eğer gerçekten hepsi yaşam çemberinin bir parçası olsaydı o zaman bir hata olurdu. Çünkü sırtlanların gurur topraklarından dışlandığını unutmayalım. Ve Scar onların eşitliği için mücadele eden tek aslan. Ya Aslan Kral aslında sadece kazananların yazdığı bir yerse? Scar'ı şeytanlaştıran bir masal olabilir mi? <laughs> Gerçi bir sahnede sırtlanları Nazi gibi yürütmesi var ama onu saymıyorum.
O geçmişi bırak, Geleceğe baktır.
Simba ilk kez Timon ve Pumba ile karşılaştığında aralarındaki beyin, yani Timon, Simba'nın büyüyüp kocaman, kaslı ve korkutucu bir aslan olacağını fark ediyor. Yahu bir aslanı yanımıza alırsak hayatımız ballı börek olur diye düşünmeden edemiyor. Kısacası planı belli. Aslan varsa dert yok. Simba'nın yaralı ve savunmasız halini gören Timon ona Hakuna Matata felsefesini kakalıyor. Kim bilir belki de Simba'dan önce aynı numarayı Pumba'ya çekmişti. Çünkü Timon akıllı, karizmatik ve minicik boynuna rağmen harbi lider. Planı belli. Genç, toy ve etkilenmeye açık hayvanları hedefleyip onlara oh be rahat bir yaşam vaadiyle yanına çekmek. Kurnazlıktan ödün vermeyen bir ufaklık. İşte Aslan Kral hakkındaki en karanlık teoriler bunlar. Sizce aralarında gerçek olanlar var mı? Yoksa sadece düşünmesi eğlenceli şeyler mi? Veya gözümüzden kaçan başka karanlık teoriler bulunmakta mı? Aşağıda yorumlara yazın. Ayrıca eğer beni buraya kadar izlediyseniz videoya bir like bırakmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.
Baba.